Merhaba arkadaşlar!
Merhaba arkadaşlar, ben Gamze Karta, bu da Öykü Karta.
Ama bir şey bir çıkar kapımı.
Öykü'nün ayakkabılarına bakar mısınız? Bugün Öykü ile birlikte bayram alışveriş vlog çekiyoruz. Ama ben onun öncesinde böyle bir bayram hediyesi almıştım. Beğendiniz mi? Hadi o zaman gidelim ve yeni şeyler alalım bayramlık.
Bu senin aynısı.
Aynısı ya. Bu da aynı, bu da aynı. İkimizinki de Nike. Böyle şey mi olur? Alışverişe! Bakar mısınız?
Anne bunu çok beğendim.
Bunu mu? Öykü gelinlik gibi.
Gelin olmuş gidiyorsun.
Sana çok yakışır. Sıraya bakın lütfen. Ben işte o sırayı bekleyemem.
Bayramınız kutlu olsun.
Arkadaşlar biz bayram alışverişine efendim.
Anne! Anne şu büyük kaydıraktan sen de ben kayar mıydın?
Bence beraber oradan kayalım.
O zaman ben...
Ben seni kucağımda kaydırırım. Tamam, bugün oradan kayalım ama önce alışveriş yapalım, olur mu? Önce alışveriş, sonra en üste çıkmamız gerekiyor oradan kaymak için. Oradan kayarız, siz de izlersiniz.
Anne! Anne!
Ne gördün gene?
Bak oje, oje, oje.
Bayram alışverişine makyaj malzemesi de mi alacağız? Makyaj malzemesine gerek var mı bayram alışverişine? Ben kıyafet alacağız diye düşünmüştüm. Arkadaşlar biz bayram alışverişine gittiğimize göre Instagram'dan bana IBAN'larınızı gönderin. Bayram harçlıklarını oradan dağıtacağım. Yani biz alışverişe çıkıyoruz. Size de harçlık dağıtmam gerekiyor. O yüzden IBAN'larınızı, isim soy isimlerinizi de atmayı unutmayın.
Ne çok daha kıyafetler alacağım.
Aslında üstün çok güzel ama bayram için böyle özel şeyler alalım Öykü. Sizce ne alalım? Yorumlara yazın. Elbise mi, etek mi, crop mu? Siz olsanız ne alırdınız? Hadi gidelim. Daha doğrusu neler aldınız bayram alışverişi için?
Anne.
Alışverişe gidiyoruz. Lütfen iki adımda bir şu AVM'ye bir şey koymayın. Ben gidiyorum. Siz ne yapıyorsanız yapın Öykü'yle.
Anne.
Arkadaşlar neden her videoda ben bunu bebek gibi kucağımda taşıyorum? Sen büyümedin mi ya? 4 yaşına gireceksin artık ya. Büyü ya. İlk olarak Zara'ya gidiyoruz. Öykü'ye Zara'dan bir şeyler bakacağız. Geldik arkadaşlar. Girelim mi Zara'ya? Arkadaşlar bunun güzelliğine inşallah numaraları vardır Öykü ama bence bu daha güzel. Siz olsanız ne rengini alırdınız?
Hayır.
Ben net bu ya. Bakayım numarasına.
Ha, ben net bu.
Ben net bu diyor. Bu kaç? 21 numara senin numaran. O zaman bunu alalım. Bunu tut. Alalım derken deneyelim. Bunu elinde tut. Sana şimdi bir şey göstereceğim. Bayılacaksın Öykü. Bakar mısınız? Bu ne ya? Minicik şort. Bunu da dene. Bunu şimdi sana özel yaşını alacağım, tamam mı? 12-18 alacağım çünkü senin belin küçük ya da 18-24 alalım. Üstüne de beyaz bir crop alalım Öykü. İnşallah Öykü'ye yaşı vardır bunun. 12-18 diyor ama bayağı büyük. Bununla bunu alacağım Öykü'ye.
Anne şunları.
Bunu da alalım.
Anne bunu çok beğendim.
Bunu mu? Oha ne kadar? 400 TL ve tulum arkadaşlar, yakışır mı? Bence yaşını alayım bir deneyelim. 12-18 almayayım ya, bunu da bilemedim. 12-18 alayım. 12-18 oluyor. Bu kız 4 yaşında, 18 aylık kıyafetler alıyorum ben buna.
Bunu deneyelim. Bunu aldım. Öykü bu ne? Öykü. Öykü gelinlik gibi. Bir dakika yaşını bulacağım. Oha! Ben bunu denemek istiyorum.
Gelin olmuş gidiyorsun.
Bunu da alıyoruz arkadaşlar. Bunu da deneyelim. Hadi gel. Bence kabine gidelim mi? Biraz daha bakalım ya.
Anne bak şunlara bak.
Arkadaşlar çok tatlı. Bunların tatlılığı ne? Bunu alalım. Sana çok yakışır. Nasıl, bunu beğendiniz mi? Yorumlara yazın. Siz olsanız alır mıydınız? Deneyeceğiz gerçi, göreceksiniz. Yaşını alayım. 18-24. Zara'nın nedense kalıpları büyük gibi yani. 18-24'ler Öykü olur gibi geliyor. Crop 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 gel.
Anne.
Bu ne? Bu çok küçük.
Hayır ben istiyorum.
Bir dakika crop alalım Öykü. Hii, bu ne Öykü? Öykü şunun güzelliğine bak.
Ama
6-7 ay mı? Bunun büyüğünü bulmamız lazım. 6 aylıklar içinmiş. Ama çok güzel. Bence 6 yaştır bu ya.
ya anne ben bunu istiyorum.
Tamam onu deneyelim ama onun nerede olduğunu bulman lazım. Bu çok küçük sana göre. Kanalımızın süper teşekkür özelliği açıldı. Süper teşekkür özelliği sayesinde siz de Öykü'nün oyuncak almasına destek olabilirsiniz. Her teşekkür Öykü'ye bir oyuncak arkadaşlar. Bunu bana zorla verdi. Nerede acaba arkadaşlar bunun yeri? Onun bedenine göre almamız lazım. Öykü şortlara bak.
Elbise istiyorum.
Bunlar sanırım 6 yaş. Burası büyük Öykü. Bunlar 6-7 yaşlar için. Şuraya doğru gitmemiz lazım. Gelin. Arkadaşlar burası bayağı kalabalık bayram olduğu için bunları deneyip Elsiva'ya gidelim. Öykücüm gel. Bakalım bunlardan hangilerini beğeneceğiz. Öykü yok bu arada. Neredesin? Burada kendine bir şeyler mont beğenmiş. Mickey Mouse'un mont beğenmiş. Bakayım ve yağmurluk bu arada. Ama yaz geldi. Ne yapacaksın yağmurluğu? İstiyor musun?
Evet.
Yaz geldi ama. Arkadaşlar biz şimdi kabine geldik. Bunlardan birini deneyeceğiz.
1, 2, dokuz, 9.
Okus pokus yapalım, giymiş olalım hadi. Bir sürü şey almışız. Arkadaşlar bu ne? Bu 12 aylık biliyor musunuz ya? Zara'nın niye kalıpları böyle bol? Çok güzel oldu. Yürü bakalım manken gibi.
Bana para ver.
Sizce bunu alalım mı? Yorumlara yazın. En son kararımızı söyleyeceğiz. Şimdi diğerlerini deneyip geliyoruz. Arkadaşlar bu ne güzellik. Prenses gibi oldu. Ayakkabılarını değiştirdi ama çorapları görmezden gelin. Onları çıkaracağız alırsak.
Gelin olmuş.
Beğendiyseniz ayakkabıları yorumlara yazın. Alalım mı? Ona göre çorapları çıkaracağız, öyle giyeceğiz. Bence bayramda böyle el öpmeli Öykü. Çok güzel oldu arkadaşlar. Aşırı duygulandım. Bence kesinlikle bayram elbisesi bu olmalı. Yorumlara yazın. Bunu alalım mı?
Anne ayakkabımı değiştirmiyordum.
Sevdin mi bunu?
Hı hı.
Tamam. O zaman biz üstümüzü değiştirip geliyoruz. Bay bay. Arkadaşlar çok kıskanıyorum. İkimiz de pembe olduk ama bence en güzel. Benim favorim bu. Gel beraber yürüyelim el ele. Gel utanma. Ben yürürüm o zaman.
Neredeyim?
Öykü nerede? Bence burada. La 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 la. Arkadaşlar hala göremediniz Öykü'yü ama çok güzel oldu. Görürseniz güzel oldu. Ama kendini göstermiyor.
Baby, what you wishing for?
Biz şimdi başka bir şey giyip geliyoruz. Beğendiniz mi? Beğendiyseniz yorumlara yazın. Arkadaşlar şu anda üstünde kalacak olanı size gösteriyorum. Bununla çıkıyoruz. Bu ayakkabıları alıyoruz. Bu elbiseyi, beyaz elbiseyi ve bu takım. Yani burada denediğimiz her şeyi alıyoruz ama tulumu denetmedim ya. Çok sıcak çünkü. Ceket mi? Ceketi denemeyi unuttuk. Ama yaz geldi. Şuna bir şey deyin. Hadi gel.
Anne hayır, yağmur yağacak.
Yarın yağmur yağacak. Gel dene bakalım. Gel. Gel bir deneyelim. Arkadaşlar da görsün. Bu arada kış olsa bunu kesin alırdım Öykü ama aslında çok da havalı oldu. Sizce arkadaşlar? Yani yaz geldi ama yağmur yağdığında böyle bir şey giyebilir mi? Seneye de giyer aslında. Fiyatını soralım, uygunsa alalım. Şimdi başka bir yere gideceğiz alışverişe.
İçinde ip var.
İstemiyor musun onu? Almayalım mı? E tamam gel o zaman. Beğenmemiş arkadaşlar. Bir de oraya yere bıraktı. Kaldır bari. Fiyatını merak ettim. 400 TL'ymiş aslında. Bence seneye giyersin. Alsak mı? Yorumlara yazın. Çok kararsızım. Alıp almayacağım, birazdan söyleyeceğim. Arkadaşlar sıraya bakar mısınız? Bayram diye her yer sıkıntı tıklım. Ben hemen sıraya giriyorum. Sıranın en sonundayım. Şu an sıraya bakın lütfen. Öykü, bu sırayı bekleyeceğiz. Oha çok güzel. Bu arada elbisesi çok yakışmadı mı? Çok tatlı oldu ya. Elbisen çok güzel. Parfümünle elbisen uydu. Arkadaşlar Elsa'lı parfüm almış. Her gittiğimiz yerden parfüm alıyoruz Öykü'ye ya. Bakayım içi aynı mı? Demin getirdiğinin kapalı kutusunu getir dedim, getirmiş. Ben gezeyim, sen sırada dur, olur mu? Ben biraz alışveriş yapayım, sen burada bekle. Hadi sen bekle, ben gidiyorum. Ben işte o sırayı bekleyemem. Arkadaşlar ödeme yerine geldik. Sonunda sıra geldi. Bunu alıyoruz, bunu alıyoruz. Zaten gösterdiklerimizi alıyoruz. Bir de parfüm aldırıyor bize ya. Sen kendin öde yine. Tamam mı? Bu kadar şey aldın. Bana hiçbir şey almadık bayram alışverişi. Sen öde, al.
Sen de çanta aldın galiba.
Sen de çanta alsaydın. Zaten senin alışverişin bitmedi. Daha bir yerlere gideceğiz. Öykü. Korkuyor musun? Artık elbise senin Öykücüğüm. İstediğin gibi yırtıp parçalayabilirsin. Yarın bunlar yeri leke olacak. Arkadaşlar 1872 TL tuttu Öykü. Daha bir yere daha mı gideceğiz? Yetmez mi?
Yetmez anne.
Arkadaşlar 1800 TL verdik. Sadece bu kadarcık şeye. Şimdi daha bir şeyler daha almak istiyor. Ya sen yoruldun, yaşlandın mı sen? Dizlerim ağrıyor ya, kucak istiyor benden ya. Gel. Nereye gidelim? Nereden alışveriş yapmak istersin?
Anne.
Nereye gidelim? Çanta almadık bayram için. Ayakkabı aldık, elbise aldık. Çok bir eksiğin kalmadı. Birkaç parça daha bakalım. Sonra bence çok bir şey almayalım başka. Sence?
Anne sana hepsi.
O zaman gidelim Öykü, sarı elbise bulalım arkadaşlar. Ve Elsiva'ya geldik. Buradan da bir şeyler bakacağız. Bebek yeri nerede Öykü? Arkadaşlar bebek yerine geldik. Öykü bak. Mickey Mouse'lu elbise. Elsa'da elbise gördüm. Bir şey gördü, beni oraya götürmek istiyor. Kesin oyuncak.
Anne benim Barbie evim yok mu?
Var.
Yok.
Var.
Kandırma.
Benim Barbie evim yok. Şunu görmüş. Benim Barbie evim yok mu diyor. Alacaksan al hadi. Bayram hediyesi olsun ama başka oyuncak yok. Bir de güzel değil. Bence biz seçelim. Oyuncak yerine gidelim, biz seçelim. Sen onu eline al. Başka oyuncak görünce onu bırakacak zaten. Bunun için beni döndürdü. Bir de benim Barbie evim yok mu diye soruyor ya.
Arkadaşlar bunu değiştirecekmiş.
Değiştireceğim.
Şimdiden değiştirecekmiş, gelin. Sanki bayram alışverişine gelmedik, oyuncak almaya gelmişiz gibi davranıyor. Ne alacağım? Ben size söyleyeyim mi ne seçeceğini. Kesin makyaj malzemesi seçecek. Karar veremiyor musun?
Hayır.
Yardımcı olayım mı? Ben yerinde olsaydım ne alırdım biliyor musun? Şu Barbie'yi alırdım.
Makas dedi.
Ne dedim? Ne dedim? Ne dedim? Bilmiştim. Ben bilmiştim ne alacağını. Bayram alışverişine gelmiş. Ne yapıyor bu? Arkadaşlar sonunda oyuncağa karar verdi ama bir saattir oradayız yani. Oha bebek yeri gelin. Ya Öykü burada daha güzel şeyler varmış. Keşke en baştan buraya gelseydik. Bak sarı elbise istemiştin, gel.
Sayı istemiyorum.
İstiyor musun? Artık sarı elbise istemiyormuş. O zaman sen seç. Bir şey söyleyeyim mi? Buranın pijama takımlarına bayılıyorum ya. Ya oha. Yaşı 24-36. Oha tam senlik Öykü, bunu alıyoruz.
Anne bu çok güzel. Ayarlam.
Beğendin mi? Bakayım ben. Öykü çok tatlı. Yorumlara yazar mısınız? Siz olsanız bunu alır mıydınız? Bence güzel bakın. Gayet güzel. Keşke ilk buraya gelseymişiz. Diğer taraf çok pahalıydı ya. Hey sen hala bu videoyu izliyorsun ama kanala abone değil misin? Öyleyse çok üzülüyorum. Çünkü sıradaki birbirinden güzel videolarımızı kaçıracaksın. Bu videoları kaçırmamak için kanala abone olmayı unutma. Öykü bir şeyler beğenir misin? Pijama takımları nerede? Öykü bir tane böyle bayram için pijama takımı almak istiyorum. Oha sendeki elbisenin etek ve üst takımı Öykü. Baksana. Sende bu elbiseden var ya, aynısının etek ve üst takımı. Bunu da alalım. Bu arada yorumlara yazın bayramlıklarınızı aldınız mı arkadaşlar? Ama Instagram'dan beni takip edip bayramlıklarınızla bana fotoğraf atın. Size bayram harçlığı göndereceğim. Bu ayakkabı bakıyor. Neden ayakkabı aldık? Ayağındakini yeni aldım. Zara'dan bir tane ayakkabı aldık. Gri. Daha ayakkabı bakıyor. Bu arada bunu alacağım ya. Çok beğendim. Arkadaşlar çok güzel bir elbise gördüm. Öykü bence bu yeşili alalım. Hiç yeşil bir şeyin yok. Beğenmedim. Hep pembe, hep pembe. Hiç böyle farklı renkler giyeyim demiyor. Bunu mu beğendin? Böyle bir gömlek olabilir bu arada. O Zara'dan aldığımız şortu size göstermiş miydim? Bir tane şort aldım ben oradan. Size göstermeden sonradan bir şey ekledim sepete. Onunla giyersin. 3-4 yaş bunu alıyorum. Hem de 169 TL. Yeşili beğendin mi? Beğendi, gördünüz mü? Sonradan aklına yattı. Ne kadar ve tam 4 yaş. Bence bir küçüğü Öykü. İnşallah vardır bedeni.
Ben kalmayın.
3-4 yaş buldum, gel. Öykü 3-4 yaşını buldum. 229 TL arkadaşlar.
Bak ben de ne buldum.
Çok güzel bu çanta. Bence bayramda tüm kıyafetlerini falan, yedek kıyafetlerini buna koyarsın. Hem de unicornlu. Beğendiniz mi? Bence bunu alalım Öykü. Arkadaşlar bence biz bunları artık denemeye kabine gidelim. Öykücüğüm gel.
Anne!
Gel.
Anne! Aleme de bebek uyuyor tek başına.
Gel gel, ölürüm ben sana. Sen de bebektin, sen de uyuyordun. Arkadaşlar bence bu kadar yeter. Biz kabine gidiyoruz. Bunları da deneyelim. Hadi koş, kabin nerede?
Anne bu.
Oyuncağını sakın unutma. Allah korusun unutursak. Arkadaşlar şimdi kabindeyiz. İlk olarak mor elbiseyi giyip geliyoruz. Arkadaşlar çok güzel oldu ya. Oha tam tatile gidiyor gibi oldun Öykü. Ben çok beğendim. Siz beğendiniz mi arkadaşlar? Bence bunu alalım. Sence istiyor musun?
O zaman biz diğerlerini de çok kalabalık, gerçekten çok sıcak olduğu için Öykü daha da daralmasın. Diğerlerini de alacağız. Bu da üstünde kalsın istiyorum. Artık gidelim ve bunları ödeyelim. Arkadaşlar biz şimdi bunları ödemeye gidiyoruz. Sizler de bayramlıklarınızla beraber bana Instagram'dan fotoğraflarınızı atmayı unutmayın. Hepinize bayram harçlığı göndereceğim. Bayramınız şimdiden kutlu olsun. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Öykü gel gel. Videoyu sen bitir. Senin ya gel sana alışveriş yaptık. Öykü bitirsin videoyu.
Kanala abone olun. Videoya like atın. Çok seviyorum.
Kıyafetlerimizi aldık. Sanırım bayram alışverişimizin sonuna geldik. Ne oldu? Oyuncak da aldırdı yine bize ya. Hadi gidelim. Hepinizin bayramını şimdiden kutluyorum. Bana bayram için bayramlıklarınızla beraber Instagram'dan fotoğraflarınızı atmayı unutmayın. Size bayram harçlığı göndereceğim. Hepinizi çok seviyorum. Videonun sonuna geldik. Hepinizi kocaman öpüyorum. Videoyu beğendiyseniz videoya like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşçakalın. Hadi Öykü'nün yanına gelin. Öykü neredesin? Öykü kaçıyor.
Kanala abone olun. Videoya like atın. Seviyorum. Bye bye. Bayramınız kutlu olsun.
Görüşürüz arkadaşlar. Biz artık evimize gidiyoruz. Bir sürü kıyafet aldık Öykü'ye. Beğendiniz mi aldıklarınızı? Yoruma yazın. Hoşçakalın. Tüm yorumları okuyacağım.